Pluxee, eski adıyla Sodexo, çalışanlara ve tüketicilere yönelik çeşitli yemek kartları, hediye çekleri ve diğer avantajlar sunan bir şirkettir. İşte Pluxee ürünlerinin nasıl kullanılacağına dair bilgiler. Pluxee Yemek Kartı, eski Sodexo Yemek Kartı. Kullanım. Pluxee Yemek Kartı, anlaşmalı restoran, kafe, market ve diğer yemek içme mekanlarında ödeme yapmak için kullanılır. Kartınızı temassız, Q R kod veya mobil kod ile ödeme yaparak kullanabilirsiniz. Pluxee mobil uygulaması üzerinden kart bakiyenizi kontrol edebilir, harcama geçmişinizi görüntüleyebilir ve size en yakın anlaşmalı mekanları bulabilirsiniz. Geçtiği yerler. Pluxee'nin geniş bir üye iş yeri ağı vardır. Anlaşmalı restoranlar, kafeler, marketler ve online yemek sipariş platformlarında kartınızı kullanabilirsiniz. Pluxee uygulamasından veya web sitesinden güncel anlaşmalı yerleri görebilirsiniz. Nakit çevirme. Pluxee yemek kartlarının nakite çevrilmesi resmi olarak mümkün değildir. Fakat internette gayri resmi yollarla nakite çevirme hizmeti veren yerler bulunabilir. Bu tarz işlemlerin güvenilirliği ve yasallığı tartışmalıdır. Giriş yapma. Pluxee'nin mobil uygulaması veya web sitesi üzerinden kart bilgilerinizi girerek hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Pluxee Hediye. Kullanım. Pluxee Hediye, anlaşmalı mağazalarda ve online platformlarda alışveriş yapmak için kullanılır. S M S ile gelen aktivasyon kodunu kullanarak hızlıca kartınızı aktif edebilirsiniz. Pluxee mobil uygulaması aracılığıyla bakiyenizi yönetebilir, harcama geçmişinizi görüntüleyebilir ve size en yakın anlaşmalı mekanları bulabilirsiniz. Ödeme kodu ile alışveriş tutarınız kadar ödeme yapabilir, bakiyenizi ister tek alışveriş